Patates mantı.
Ekonomik tarifler part bir.
Ekonomik tarif varsa ben de varım.
Hem çok lezzetli hem de çok pratik olan bu tarife bayılacaksınız.
Hem lezzetli hem de pratik olan bu tarife bakalım bayılacak mıyız?
Öncelikle patateslerimizi bir güzel yıkayıp haşlamaya gönderiyoruz.
Evli mutlu çocuklu patatesleri yıkamadan soyalım. Önce çocuklara ayıralım. Önce yıkayıp sonra soyarsam çok fazla çamur olacak. O yüzden önce çamurlu kabukları soyuyorum. Ben soyarken bu yavru patateslerin bir zararı var mı lütfen benimle paylaşın. Ama patates gibi büyümüş bunlar. Soyduğumuz patatesleri kaseye alıp kabuklarını çöpe atıyoruz. Düdüklü tencerem olmadığı için ben normal tencerede haşlayacağım. O yüzden ince ince kesiyorum ki kolay haşlansınlar. Patateslerimiz hazır. Haşlanacağı tencereye gönderebiliriz. Kalanını suyla doldurup ocağa alalım. Suyun sıcaklığını yükseltmek için önden biraz tuz koyacağım. Hem sonra tuzlamama gerek kalmaz.
Hop, kabuklarından kurtuluyoruz. Üzerine birazcık tuz ve sıvı yağ ekledikten sonra elimize kuvvet bir güzel eziyoruz.
Ezecek bir şeyim olmadığı için ve kabuklarından kurtulduğum için patatesleri süzgeçte püre haline getiriyorum. Burayı da patates püresi yaparken kırmıştım. Patatesler çok sıcak, dumanı üstünde. Süzgeci sıyıralım. Püremiz hazır. Üzerine tekrar biraz tuz ekleyelim. Sıvı yağ olmadığı için ben tereyağı ekleyeceğim. Tereyağı ekleyeceğim. Tereyağı daha güzel oluyor. Tereyağını emdirelim. Burayı elle karıştırmanız lazım. Mikser kullanırsanız patatesleriniz bozulur.
Eziş büzüş olan patateslerimizi bir borcama alıyoruz
Böyle borcam olmadığı için ben mavi tabağa alacağım.
ve üzerini böyle düzeltiyoruz.
Ortasını güzelce açtım.
Ardından havana aldığımız sarımsak ve tuzumuzu da bir güzel eziyoruz. Yoğurdumuzu ezdiğimiz sarımsakları ekleyip bir güzel çırpıyoruz.
Son zamanlarda çok fazla sarımsak yediğim için ben sadece düz yoğurt koyacağım içerisine.
Patates püremizin üzerine yoğurdumuzla sıvıyoruz.
Patates püremizin içini yoğurdumuzla sıvayalım.
İşte geldik son aşamaya. Yağımızı kızdırıp içine pul biber ve toz biber ekliyoruz.
Ayçiçek yağı sevmediğim için ben tereyağı kızdıracağım. Şöyle tereyağımızı atalım. Toz biber olmadığı için sadece pul biber ekliyorum. Kızdıralım. Bence biraz domates salçası güzel olur. Ekleyelim. Renk versin.
Üzerine böyle döküyoruz, misler gibi oluyor.
Sosumuzu dökelim. İşte hazır. Ben bir de ek olarak köftem olmadığı için şu yan tarafa biraz kenar koyacağım. Çok güzel duruyor. Yani şu an çok güzel duruyor. Ortadaki yağ zaten çok güzel bir şelale gibi akıyor. Hadi gelin kenarından alalım, tadalım ve puanlayalım. Of, renge bak. Hmm, gerçekten çok iyi. Gerçekten çok iyi. Hmm. Biraz fazla yağlı bir tarif. Ancak gerçekten ekonomik ve pratik. O yüzden bu tarife puanım on üzerinden dokuz nokta üç.